Değerli takipçiler, bugün neredeyiz? Bugün semt pazarındayız. Semt pazarı deyip geçmeyin. Ee, insanların sebzesini, meyvesini ve e, kahvaltılıklarını, birçok şeyi sağlandığı yer biliyorsunuz bu semt pazarlarımız. Şimdi neredeyiz? Peynirci kardeşim var burada. Oradayız.
Evet.
Merhaba.
Alparslan Sütemir, hoş geldiniz.
Evet, adınızı öğreneyim.
Adım Mücahit.
Mücahit merhaba, nasılsın?
Merhaba. Şükür sizleri sormalı.
Nasıl gidiyor? Vallahi biz de iyiyiz. Şimdi neler var peynirlerden Mücahit?
Peynir çeşitlerimiz yok yok. Yani yoğurdumuz var.
Yok, bir de yok. Yoğurt.
Tabii.
Yoğurt.
Aynen.
Evet.
Yoğurdumuz var.
Lor.
Bütün zeytin çeşitlerimiz var.
Zeytin neler var zeytinler?
Zeytinler, doğal zeytinim var. Germence.
Germencik doğal zeytin, evet.
Evet. Manisa'nın siyah zeytinleri var burada.
Evet.
Tulumlarım var, ezimem var.
Bir dakika dur. Şimdi bunların fiyatlarını bana bir yavaş yavaş sayar mısın?
Çanakkale'nin.
Önce siyah zeytinden başlayalım.
Tabii. Siyah zeytinden başlayalım. Siyah zeytinler, evet.
Biraz yüksek sesle. Evet.
Kiloları yirmi beş lira bunların.
yirmi beş lira siyah zeytin.
Evet. Aynen.
Evet, yeşil zeytin
Yeşil zeytinler yirmiden başlıyor.
yirmiden başlıyor. Kaça kadar?
Biberli zeytin var yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira.
otuza kadar zeytin var.
otuza kadar var.
Aynen öyle.
Ee, dolma ne kadar dolma?
Dolmalık biber mi?
Yok değil. <laughs> Biber, evet, biberli oluyor, baharatlı oluyor, doğrusu.
Biberli var aynen. Onlardan var. Bizde sadece şu biberliden var işte. Biberli zeytin.
Evet, evet.
Onun kilosu otuz lira normal. yirmi sekiz liraya veriyorum.
Vallahi çok uygun.
Aynen.
Ama burası zeytin, zeytinin başkenti burası.
Fiyatlarım uygun. Tabii illa.
Peynirlere gelelim. Peynirleri bana bir say.
Peynirlere gelelim.
Evet.
Şurada köy peynirim var.
Tulum, köy peyniri.
Tulumlardan da başlayalım. Fark etmez.
Ne kadar köy peyniri?
Köy peyniri kilosu kırk lira.
kırk lira.
Beyaz peynirim var. Özel beyaz peynir bu.
E o ne kadar?
Diyet peyniri kırk lira onun kilosu da.
Diyet derken?
Yani yarım yağlı, diyette daha iyi uygun geliyor. O şekilde kullanılıyor.
Ha, tuz oranı nedir onun?
Tuz oranı az olduğu için yani aynen.
Az olduğu için anladım.
Çökeleğim var burada, köy çökeleği. Bu da Germenci'dir.
Onu gelmeyin. O otuz lira.
Kilosu otuz lira. Aynen.
Vallahi yani uygun. Şu anda o ne kadar?
Tereyağımız var, köy tereyağı. seksen lira kilosu.
seksen lira.
Aynen.
Yerinde de seksen lira, sizde de seksen lira. Yani uygun, uygun.
Aynen, uygun veriyoruz fiyatları aynen.
Ee, bir kaşarınız vardı, şu güzel kaşarınız. yetmiş lira mıydı kilosu?
Evet, kaşarım hemen kilosu yetmiş lira.
Ben ondan bir yarım kilo alabilir miyim?
Tabii tabii hemen yapalım.
Arkadaşım bir yarım kilo kaşar yapıyorsun.
Bir yarım kilo kaşar yapabilir miyim ben?
Ee, lorun var mı?
Lorumuz da var, tadı çok güzel.
O ne kadar?
Kilosu yirmi altı lira.
yirmi altı. Başka yerde otuz altı lira.
Aynen. Evet. Hem de yorum çok güzel.
Düştü mü?
Tadına bakalım mı?
Hayır, hayır, pardon. Düştü mü yoksa sizde mi öyleydi?
Yok, biz de uygun.
E vallahi o zaman biz burayı tabii tadına bakarız.
Hatta bir tadına bakın. Yani nasıl bir şey olduğunu da söylemiş olursunuz.
Bakalım.
Daha iyi olur.
Evet, oradan lorun tadına bakacağız.
Yorum tadına bakabilir miyiz bir? Şef.
Şey mi, tuz nasıl, tuz oranı?
Tuzu az, yağlı, güzeldir yani.
Az. Evet. Tuzsuzu var mı? Tatlı lor.
Zaten bu az tatlarım da var.
O ne kadar?
Şöyle bir bakalım onun tadına.
Bakalım.
Hemen burada.
Şöyle kaşığı tuttum.
Aynen.
Aldım.
Evet. Alalım şu an. Güzel.
Tuz oranı az.
Aynen.
Güzel, lezzetli. Evet.
Durum güzel.
Güzel, evet. Ne kadar dedim bunun kilosu?
Kilosu yirmi altı lira.
yirmi altı.
Aynen.
Bir iki, yüz gram kadar da bundan alabilme şansım var mı?
Tabii tabii hemen yapalım. Hemen yapalım onları da.
Yani buraya gel.
Tulumlara bakalım istiyorsan böyle.
Hep bir tuluma da bakalım. Ne tulumu? Hangisi bu? İzmir mi?
Bergama tulumu bunlar, az tuzlu, tam yağlı, kilosu seksen lira.
Bergama. Evet. Bir bakayım ona da.
Tamam. Hemen tadına geçelim ben de bir.
Bir geç. Yani buraya geldiğiniz zaman zeytininiz, peyniriniz, kahvaltılığınız ne varsa hepsini böyle e, toplayıp buradan götürme şansınız var. Fiyatlar birçok yere, çünkü biz devamlı geziyoruz, birçok yere göre çok uygun.
Şöyle buyurun.
Evet. Şöyle ulaştır bakayım bana.
Hemen geldi.
Bu Bergama tulum.
Tam yağlı, az tuzlu.
Tamam. Bu ne kadar ya? Bunun kilosu seksen lira.
seksen lira demiştim.
Abi nefis bu ya.
Evet, fiyatı.
Bunun da mükemmel tost olur.
Aynen, hem tosta gider hem kahvaltıda güzel Tabii.
Bir yüz gram da bundan alayım. Mümkünse. Evet değerli takipçiler. Peynirin başkenti Ezine. Bu tarafta geldiğiniz Tire, Ödemiş. Ama semt pazarına da geldiğiniz zaman Bergama tulumunuz, efendim Tire, kaşarınız, lorunuz, çok güzel ürünleri burada temin etmek mümkün. Şimdi bugün semt Ezine.
Ezine bak isterseniz bir de. Onun da tadına bak.
Bir de ona bakalım Ezine'ye.
Sert var, yumuşak var. Nasıl vereyim?
Yumuşak olanı bir bakalım.
İlk şu sertten bir bakalım. Hemen abla.
Şöyle aldım. Bu da çok güzel. Bu koyun büyük ihtimalle.
Karışık. Koyun inek karışık.
Karışık değil mi?
Aynen. Bir de şöyle yumuşak ezine abla.
Peki ona da bakalım. E, yeter, karnımızı doyurduk, kahvaltıyı yaptık vallahi ya.
Afiyet şeker olsun.
E, teşekkür ederim. Bu yumuşak olanı, doğru, doğru mu?
Evet, yumuşak olan.
Bu da tereyağı kıvamında oldukça güzel.
Evet. Ekmeğe sürmelik bir şey.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdilik yeterli bunlar.
Ben teşekkür ederim.
Borcumuz ne kadar oldu?
Hemen bir bakalım. kırk üç.
Bu arada paranın bir değeri kalmadı. Bu enflasyona göre, bu hayat şartlarına göre.
altmış. altmış beş yaptı, altmış lira.
altmışı şöyle takdim ediyorum şöyle. <clears throat> Şuradan alın. Evet.
Abi şöyle.
Diğer tezgahları gezmeye devam edelim. Bakalım daha neler var. Ee, evet.
Afyon sucuğu.
Sucuğu evde yaptık biz. Gayet de başarılı oldu.
Allah ellerine eksik etsin.
Takipçilerimiz çok güzel de izlediler.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler olsun.
Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Golden elma. Golden elma mayhoş bir elmadır. Hem tatlı değil hem ekşi değil. İkisinin arasında böyle tezgaha yaklaştık.
Böyle dolduruyoruz. Gayet de güzel. Hocam bunun kilosu ne kadar?
Altı lira abi.
altı lira. Ben bir kilo alacağım. Ge- gelir mi bu? altı kilo gelir mi?
Gelir abi. Gelir abi.
Gelir değil mi? Bir kilo gelir. Buyur şöyle takdim edeyim. Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz. Semt pazarlarında. Golden'den başka ne var sende hocam?
Ne abi? Yeşil elma var.
Golden'den, evet, sadece golden elma mı var?
Yeşil var. Golden var.
Yeşil. Yeşile ne diyorlar? Grand Smith mi diyorlar?
Grand Smith abi.
Grand Smith şey mi? Kırmızı var mı?
Kırmızı da var abi.
Starkin.
Var abi.
Starkin. Ee, elmaların cinslerini bilmek lazım ya. O kadar çok çeşit var ki bir de Arap kızı var.
Evet.
Evet. Peki. E, alışverişe devam ediyoruz. E, semt pazarını gezmeye devam ediyoruz. Bakalım başka neler göreceğiz. Evet, şimdi biberlerin olduğu yere geldik. Burada iki bölüm biber var. Birisi acı, diğeri tatlı. Şöyle bir tane alıp göstereyim kameraya, kameramıza. Bu yirmi beş lira kilosu. Yani Rusya'ya göndermiyoruz, Ukrayna'ya gönderemiyoruz bu savaş sebebiyle ama pazarlar gerçekten yine de pahalı. Ee, gerçi yine de meyve sebze konusunda ülkemiz maşallah e, birçok ülkeye mukayese edildiği zaman e, çok artıları var. E, buna da şükür, bulamayanlar da var. E, az alırız ama neticede e, soframızda biber de olsun. Evet, gezmeye devam, bakalım pazarda başka neler karşılayacak bizi. Şimdi biber biliyorsunuz rekor kırdı gidiyor, yirmi beş lira. Burada da salatalık var. Bu salatalık özel bir salatalık ama güzel. Çok güzel kokuyor. Bu salatalığın kilosu da yirmi lira. Ee, artık ancak yarım kilo alacak. Sofrada böyle e, koklayacağız, başka çare yok. Ee, fiyatlar nasıl sizce hocam? Bir satıcı olarak.
Alınmıyor da satılmıyor da.
Alınmıyor da satılmıyor da değil mi? Ne yapalım? Yaşam. Yani Türkiye bu hale geldi. Yapacak bir şey yok. Peki, teşekkür ederim. Zaman ayırdın bize. Sağ ol. Şöyle salkım domatese geldik. Ablamız bu domatesi satıyor. Bu domatesin kilosu şu anda sekiz lira. Ee, unuttuk soralım bu nereli. Ama büyük ihtimalle Antalya'dır. Ee, ben bir kilo şöyle doldurup poşete tarttırıp alacağım. Kahvaltı da güzel oluyor. Domatesi yemeye devam. Evet, şimdi de güzel bir tezgaha geldik. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Adınız nedir?
Adım Cemil. Hoş geldin.
Cemil kardeş. Nelerin var şimdi? Bu soğanı tuttum. Bırakmıyorum bunu.
Vallahi patatesimiz var, soğanımız var, limonumuz var, portakal, elma,
Patates, soğan, limon.
Ee, bu soğan ne kadar?
Soğan üç kilo on lira.
üç kilo on lira soğanımızın kilosu. Yani üç buçuk lira. Patates ne kadar?
Patates beş lira.
beş lira patates. Limon
Limon altı lira o da kilosu.
altı lira.
Evet.
bir kilo limon rica edeceğim. Portakal?
Portakal beş lira.
Portakal Washington mu?
Evet, Köyceğiz malı.
Nasıl Köyceğiz malı? Oo, güzeldir.
Bal gibi tadı var, şeker gibi.
O zaman şöyle yapalım. bir kilo limon, iki kilo da portakal alabilir miyim?
Bir de bir hemen hemen derhal.
Evet. Şimdi burada hoş bulduk bu arada.
Hoş geldiniz.
Portakal ve limon aldıktan sonra başka tezgahlara geçeceğiz. Bakalım onlar neler var. Orada da ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Yeşilliğin olduğu bölüme geldik. Burada ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abla neler var?
Maydanoz var.
Biraz bağırarak söyle, duyamıyorum. Evet.
Maydanoz var, marul var, roka var.
Evet. Bunda kilo fiyatları nasıl abla bunları?
Havuç, limon, tere. Maydanoz iki lira.
He.
Marul beş lira.
Evet.
Roka tere iki buçuk.
Evet.
Havuç limon altı lira abicim.
Havuç limon altı lira.
Evet.
Anladım. Bir yarım kilo havuç alabilir miyim abla? Peki, teşekkür ederim. Eline sağlık. Bu arada pazar alışverişi de aradan çıkmış oluyor. Hem de abla fiyatlar sence uygun mu?
En uygun bu.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Yarım kilo abicim.
He, yarım kilo.
Altı lira.
Abla buyur. Şöyle takdim edeyim.
Afiyet olsun abicim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Poşetini at.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun. Değerli takipçilerim, burada ablam değişik otlar satıyor. Ee, şu elimde gördüğünüz bir ilginç bir ot. Ben hayatımda ilk defa görüyorum bu otu. Bunun adı eşek helvası.
Eşekler çok güzel, çok güzel yiyormuş bunu evvelden, hep ondan eşek helvası koymuşlar.
Eş, eşekler çok seviyormuş, öyle mi abla?
Ondan eşek helvası koymuşlar.
Peki. Ee, bunun adına eşek helvası. Bu nasıl pişiyor abla? Nasıl?
Aynı Türk otu gibi.
E, haşlıyoruz.
Kaç tane zeytinyağı, zeytinyağlı limonlu çok güzel oluyor.
Ondan sonra oo, çok güzel. Ne kadar bunun fiyatı?
Dört lira bunlar.
dört lira. Uygunmuş. Başka ne var abla orada?
Bu gelincik, o da aynı.
Gelincik. O, o ne kadar gelincik, kaç para?
Bu da, do, bu da doğal, bu da dört lira.
Şu şeyi, bunlar yabandan toplanıyor.
Tabii yaban, yaban
Gelinciyi bir gösterir misin kameraya abla? Şöyle bir göster kameraya.
gelincik.
Gelincik. Başka ne var abla?
Bu da kavurmalı.
O nedir?
Bunun içinde ineliği, ebe gömeci, ısırgan otu, hepsi var içinde.
Isırgan otu var. Ebe gömeci var.
İğnelik var.
İğnelik var. İğnelik bu yörede olan bir şey. Başka bir şey de diyorlar o. İğneliğe başka bir şey daha diyorlar.
Ben bilmiyorum başka.
Sıra mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar.
Ne diyor?
Evet. Başka?
İşte bu.
Yani bunlar ot. Böyle alıyorsun. Bunlar yabanda da var. Yani gidip
Bu da, bu da ısırgan otu, bu da dalgan adı.
ısırgan otu çok faydalıdır abla.
Çok ha, eski adı dalgan bunun.
Dal.
Şimdi Dalgan diyorlardı. Dal, daladığı için dalgan adını koymuşlar.
Dalgan. Evet. Evet.
Ama şimdi daha işi. Kibar adı var şimdi.
Kibar adı ısırgan, öyle mi? Abla bu eşek otundan bana iki tane ayır. Ee, ben daha sonra bundan alacağım. Tamam. Evet. Ee, <laughs> o normal tur.
Burası da normal turp. He, o da aynı.
Evet. Ee, fiyatları ne onların abla?
Kilo beş lira. Yazıyor bak üstüne.
Hepsinin kilosu beş lira.
Beş.
Ne alırsan. Bu eşek helvası ucuz. Bu dört lira.
Beş oldu, bugün dört oldu.
dört yaptı. Tamam abla. Evet. Ee, burada yabana çıkıyorsun. Otları topluyorsun. Ondan sonra getirip evde haşlıyorsun. Salatasını yapıyorsun. Ya da çorbasını yapıyorsun.
Ama bu Ege bölgesine ait bu, bu yörede var.
Yani tabii Ege'de olan bir şey. Başka yerde ben görmedim bunları.
Görmezsin.
Başka yerde farklı otlar var. Ben şimdi
Şu Kayseri tarafını git, orada madımağı görürsün. Madımak.
madımak var. Kayseri'de, Sivas'ta madımak var. Daha doğu, daha doğu kişniş var.
Kiş, daha doğuya gidersen kişniş var.
Şimdi e, Hakkari'de ben bir video çektim. Orada keladoş diye bir yemek yapıyorlar. İçine on iki çeşit bitki konuyor. Yani o kadar güzel bitkiler var ki hiç adını bilmediğimiz bitkiler var. Ee, Türkiye'nin her tarafı ayrı bir cennet.
Evet, evet.
Evet, Türkiye'nin ayrı bir cennet. Otlar, yeşillikler, endemik bitkiler, dünyanın hiçbir yerinde olmayan şeyler var teyze. Tamam teyzeciğim, teşekkür ediyorum bize zaman ayırdın. Var olasın. Semt pazarımızın bu bölümünde de cevizle fıstık var. Kabuklu fıstık, e, yer fıstığı. Cevizimiz otuz beş lira, otuz olur diyorlar. E, fakat fıstık çok harika. Ben e, daha önce de almıştım. Bir yarım kilo kadar aldım o zaman on liraya. E, gerçekten kavrulmuş, çok lezzetli. E, fiyat bana göre yani kuru yemişçilere mukayese edildiğinde biraz daha uygun ve ucuz. Bakalım öbür tezgahta neler var. Şimdi de farklı bir tezgaha geldik. Burada değerli bir abimiz var. Abi merhaba.
Merhaba abim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah razı olsun abi, sen nasılsın?
Adınızı öğreneyim.
İsmim Adem.
Adem abi, neler var tezgahımızda?
Tezgahımızda adı muz, kivi, avokado, armut, elma, ayva, portakal.
Evet. Evet. Vallahi yok yok maşallah.
Evet abim.
Muzun kilosu ne kadar şu anda?
Muzun kilosu on iki lira var, on lira var abi.
Tamam mı hacı abi? Şey mi? Yerli mi bunlar?
Yerli grant. Grant dediğimiz irisi oluyor. Yerli muzun irisi.
Evet. Artık
Grant, e, diğeri de küçüğüdür yani. Boy farkı var.
boy farkı. Artık Türkiye'de iri üretmeye başladı.
Aynen.
Bakın şu muza bakın. Yeni yiyin beni diyor. Bakın bakın. Evet, kivinin kilosu ne kadar?
on üç lira var, on beş lira var.
Ayva
Ayva yedi lira.
yedi lira. Uygunmuş. Ee, bereketli olsun.
Sağ ol abim benim. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, gezmeye devam ediyoruz pazarımıza.
Evet, semt pazarına geldiğiniz zaman evinizin baharatını, çerezini, e, bütün ihtiyaçlarını da karşılama şansınız var. Burada değerli bir esnaf kardeşim var. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Sağ olun. Nasıl gidiyor?
Şükür uğraşıyoruz aynı bildiğin gibi.
Abi neler var hele bir say bakalım.
Abi çerezlerimiz var.
Şöyle mikro şeye, kameramıza söyle.
Aynen.
Çerezlerimiz var. Evet.
Yani e, üzüm gruplarımız, kayısı gruplarımız, pestil gruplarımız var, balımız var.
Maşallah.
Zeytinyağımız var.
Zeytinyağı.
Aynen.
Zeytinyağı ne kadar?
Full kuru yemiş çeşidimiz var. Baharat çeşitleri tamamıyla var yan tarafta.
Zeytinyağının kilosu ne kadar?
Şu anda elli beş lira.
elli beş lira. Pazarlık var mı? Mesela elli düz kurtarır mı dese kişi.
Ya mutlaka bize bir pazarlığımız oluyor tabii.
Oluyor değil mi?
<laughs> İnce değişiyor.
İncirin kilosu ne kadar?
yetmiş liradan başlıyor şu anda. Bayağı bir yüksek.
Nereli bu incir? E tabii ki başkent Germencik değil mi?
Germencik, Bosna. Aynen.
İncir denince. Çerezlerimiz e, neler var çerezlerde? Fiyatları ne boyutta?
Yani karışıklarımız var. En lüksü yüz otuz lira, doksan lira, elli lira şeklinde değişen meyveli karışıklar var.
Değişiyor. Meyveli karışık nasıl oluyor?
Yani tropik meyveler var mesela.
Birkaçını say, say.
Ana, ananas, mango, pam, tabii tabii.
Kurutulmuş değil mi bunlar?
Pomelo, papaya şurada.
Papaya,
Yani ee, yaban kirazı.
yaban kirazı.
Ne var? Ne var?
Evet.
Hangisi? Şu mu? kırk lira kilosu jumbo.
Gayet güzel vallahi. Yaban kirazı. Ben bir tane yaban kirazını şöyle bir gösterebilir miyim takipçilerimize?
Şöyle bu parçalanmış halde.
Bu parçalanmış. Bu yaban kirazı. Bunun çekirdeğinden ne yapılıyor? Bir baharat elde ediliyor. Bu baharat da çeşitli alanlarda kullanılıyor. Onu da belirtmek isterim.
Aynen.
Ee, teşekkür ederim. Bize zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Eksik olmayın. Ee, gezmeye devam ediyoruz. Bakalım şimdi neleri çekeceğiz sizler için değerli takipçilerimiz. Pazara geldiğiniz zaman aç kalmıyorsunuz. Böyle gözlemeci ablalarımız var burada. Abla kolay gelsin. Neler var abla? Hangileri var?
Otlu peynirli var.
Otlu peynir, patatesli, kaşarlı var mı abla?
Patatesli, patatesli peynir. Kıymalı var. Kaşarlı var sade. İsteğe göre yapıyoruz.
Ne kadar fiyatları bir öğrenelim.
on yedi yirmi arası.
Şimdi on yedi hangisi?
on yedi otlu peynirli.
Otlu peyniri on yedi lira.
En yükseği kıymalı on yirmi lira. Aynen.
Tabii kaliteli bir kıyma kullanıyorsunuzdur ümit ediyorum.
Aynen, yeni başladık, kaliteli.
Öyle mi? Hayırlı olsun. Nasıl, rağbet var mı abla? Oluyor mu bir şeyler?
Çok şükür. Çok şükür.
İyi, Allah bol kazanç versin. Evet, semt pazarlarına geldiğiniz zaman e, gözleme de yiyerek karnınızı doyurma imkanınız var değerli takipçilerim. Evet, bu videonun sonuna geldik. Ee, diğer videolarda muhakkak buluşalım. Bizden ayrılmayın. Abone olmayanları abone olmalarını bekliyorum. E, yorum bekliyorum. Bir de beğeni bekliyoruz. E, hoşça kalın. E, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık.